Rashica'nın kanat değiştirmesiyle Beşiktaş o bölgeyi çok etkili kullandı. Gol de zaten o kanattan geldi. Bu değişiklik mi sizin savunmanızı yıprattı? Bu kadar bocalamanın sebebi neydi o dakikalarda? Teşekkürler.
Yıpratmadı ki, bomboşken oyuncu topa vurdu. Yani Rafa Silva'nın pozisyonuna bakarsanız orada biz de savunmadayız. Yani rakip sahada değiliz, birinci bölgedeyiz. Adam bomboş. Orada iki tane, üç tane orta sahamız var. Üç, hiçbir ortada yok. Yani o pozisyonu böyle uzak durduğunuz zaman oynatırsınız. Yani rakibin öyle çok üstün değil. Orada işte ikinci golde yine uzun top atıldı. Ee, Immobile seken topu aldı, orta attı, çarptı. O, o bölümde öyle hani başka atak ben hatırlamıyorum. İki tane pozisyon, ikisi de bu. Ondan sonra da, ha, ondan sonra kontratağa geldiği zaman pozisyonlar oldu. Biz de atak yaptık, onlar da atak yaptık. E, oyun olarak bizim dengemizi bozan değil, biz oyunu kendi oyunumuzu bozarak, ki bunu ilk yarıda da bir bölümde ilk başlangıçta yaptık. Rakibe uzak kaldığınız zaman her rakip oynar. Savunmada kalmak, savunmada durmak değil, alanda durmak değil, yeri geldiği zaman adama yakın olmak gerekir. O konuda eksik olduğumuzu söyleyebilirim.